Ben kimi savunuyorum ya?
Erdoğan'ı mı savunuyorsun?
Yani ben illa birisini savunmak zorunda mıyım?
Türkiye'nin ağzına tükürdüler. Sen hala Erdoğan'ı mı savunuyorsun? Her şeyi çalıyorlar.
Ya arkadaş,
Suriyelileri basıyorlar, oy alıyorlar, oy çalıyorlar. Ekmek olmuş on lira, sen hala Erdoğan'ı savunuyorsun. Geleceğinle oynuyorsunuz, farkında mısın?
Büyük terörist de sizsiniz.
bu bu ülkenin
En büyük terörist, en büyük vatanı satan, şeker fabrikalarını satan, tekeli satan, her yeri kurumlaştıran en büyük terörist sizsiniz.
Erdoğancılardır.
Amerika'ya burayı siz sattınız. Amerika'ya ben mi sattım?
Yo yo bunlar Katar'a sattı.
Sen Katar'a sattın, Dubai'ye sattın.
Katar daha zengindir.
Senin Arapların geldi benim evimi alıyor. Tamam mı? Kanıtlar nedir ya? İmamoğlu diyor ki bundan yüz otuz bine sattığı şeyi üç ay sonra geldi üç milyona sattı.
Ulan.
En büyük hırsız senin Erdoğan'ındır, senin milletindir, senin desteklerindir.
tamam, sakin bak.
Ay ne hava, hava, haval, bana haval dedi.
Sakin bak.
Haval kelimesi terörist kelimesidir.
Sakin.
Sizin nezdinizde.
Bir dakika canım benim, bir dakika, bir dakika.
Sizin nezdinizde.
Ben ben
Bence şu an şimdiki iktidar iyidir. En iyisi de budur.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen öyle.
Peki neden Türkiye'nin ekonomisi bu kadar kötü?
Hiç iyi değil, hiç kötü değil. Kim diyor kötüdür? Herkesin keyfi yerindedir.
Şu an Z kuşağına sorduğumuzda işsizlik diyorlar.
Hiçbir şey bilmiyor, hiçbir şey görmemiş. Eskiyi bilmiyor. doksanlı yılları bilseydi böyle konuşmazdı. Ben kırk yaşındayım. doksanlı yılları sen hatırlıyor musun? Çok iyi hatırlıyorum. Sen köyde yaşamışsın.
Hatırlıyorsun değil mi?
Ne?
Türk buyruklarını hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum, her şeyi hatırlıyorum. Merak etme. Ben, ben hatırlıyorum.
Değil mi? Değil mi? Bu söylediklerinin hepsi şimdi oluyor ama. Ne millet geçinemiyor ya.
Ne oluyor? Ne olmuş?
Daha ne olacak?
Söyle bana ne olmuş?
Ne olacak?
Tam ne istiyorsun mesela? Ne?
Ya mesela sen ne olsun istiyorsun? Erdoğan olsun, Türkiye'yi bitirsin. Tam bitirsin. He.
Türkiye'yi bitirsin diye ne? Şu an yirmi yıldır Türkiye...
Ulan ülke bitmiş sana daha da neyi bitirecek? Sen söyle ne bitecek?
Sen ne, ne bitmiş bana bir şey söyle.
Fabrikan var mı? Kaç tane fabrikan var ülkeye ait?
Devlet fabrika yapmaz. Bunu kafanıza sok.
O yapanlar kim? Şeker fabrikasını kim yaptı?
Devlet
Git bak tarihe kim yaptı?
ha, devlet fabrika yapmaz.
Köprü de yapmaz.
Bu yapar, nasıl yapmaz?
Ulan niye devlet fabrika yapmaz?
Yol yapar.
Köprü yapıyor. Heh.
Bir şey söyleyeyim. Bak siyasetçiler herkes evine oturur. Bak senin şu anda üslubun bile karşı tarafı tahrikkarıdır. Biraz sakin ol.
Çünkü abi diyor ne olmuş daha ne olacak mesela?
Bir dakika, bir dakika.
Ne olsun?
Bak canım kardeşim. Bak, bak.
Ne olsun? Tamam. Recep Tayyip Erdoğan diyor ben İslam'ı genişleteceğim. Hangi Kur'an'ı okuyor genişletecek? Söyle bana. Hangi Kur'an'da geçiyor?
Nasıl yani?
Ben esneteceğim.
Ya Kur'an genişletilir mi? Kur'an sabittir ya.
Diyor bin dört yüz sene önceki şeyle İslam olmaz diyor. Dur dur dur. bin dört yüz dur dur. bin dört yüz sene önceki İslam'la şimdi yönetilmez diyor değil mi?
Biz birbirimize saygı duyalım.
Yönetilmez diyor. Oku bak.
Yani kim kime
Hangi Kur'an'da yazıyor bu? Hangi Kur'an'da? Hadi söyle. Hadi Kur'an diyor, adam diyor ben İslam'ı genişleteceğim. bin dört yüz sene önceki adam katıyor.
Sen Kur'an'ı şu an siyasetle niye karıştırıyorsun ki? Nasıl ne katılıyor kardeşim?
Din elden gidiyor.
Din ne dini ya?
Gurur C H P gelse karılarımız çıplak gezecek. Öyle diyorlar.
Senin annen doksan yılında senin kardeş abin askerde sen Türkçe konuşabiliyor muydun?
Onlar öyle diyor. He. He, babam Kürtçe konuşuyor.
Ya sus ya arka sen kaç yaşındasın?
Kuru babamdan bahsediyorum, kendimden değil.
Ya ben annenden bahsediyorum.
Babam hala Türkçe bilmiyor.
Sen sen devlet kurumuna gidemezsin.
Kuru eve gidiyorlar.
Devlet, ya senin evinde Kürtçe kaset yakalandı mı sen nezarete koy, işkence yapılıyordu.
Kuru eve babam, babam Türkçe bilmiyor, yetmiş yaşındadır.
Sen hatırlamıyor musun?
Bak babam Türkçe bilmiyor.
Şimdi Kürtçe konuşuyorsun.
Kimin sayesinde?
Kimin sayesinde Kürtçe konuşuyorsun?
Kimin?
Beni dinle. Bana onu şey yapın.
Kimin sayesinde?
Kimin sayesinde konuşuyorsun?
Kimin sayesinde mesela? Kuru Allah'ın sayesinde.
Arkadaş.
Allah bana bu dili vermiş. Recep Tayyip Erdoğan değil.
Sen Kürtçe konuşamıyorsun.
Hep aptalım ya. Ulan bırak
Kürtçe konuşamıyordun. Senin kar abin askerdeyse sen Kürtçe konuşamazdın onunla. Ya bunu kimin sayesinde bu hale geldiniz? Ya biraz düşünün ya.
Rahmetli babamla gidiyordum, geziyordum. Tamam mı? Çocuktum o zaman. Asker gördüğü zaman kaseti kapatıyordu, Kürtçe kasettir diye.
E?
Tamam.
Ne, bu gerçek değil mi?
E yani şimdi yine doksanlara mı gideceğiz?
He?
Ne yapacağız?
Nasıl doksanlara?
Geçti o günler, geçti geçti.
Nasıl
Kimin
Millet mi?
doksanlara ya?
sayesinde geçti bunu da bilin.
Olur mu? Kürtçe kaseti kapatıyorduk
Bizim sayemizde.
Ya nankör olmayalım
ya.
Bizim yok yok.
arkadaş.
Bak.
Tamam tamam.
Ve hele dur dur bizim sayemizde.
Rahmetli babam korkudan Kürtçe kaseti kapatıyordu ya.
Bizim
Abi ben tek bir şey söyleyeceğim.
Diyorsunuz.
Ben bir şey diyeceğim dayı. Dur, dur ben bir şey diyeceğim.
kuru kuru siz, siz gideceksiniz.
Bak. Ez yetişti bir şey. Ez yetişti bir şey. Ez yetişti bir şey.
altmış beş altı günümüz.
Ez yetişti bir şey. Şimdi ben sana bir şey diyeyim.
Siz gideceksiniz.
Abi kim giderse gelsin,
Dur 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 dur.
Sen var ya sen
hayırlısı neyse olsun.
Dur dur dur.
sen var ya zulmü
Hayırlısı neyse olsun.
Adayı
destekliyorsun şu an.
Ben zulümü desteklemiyorum.
Abdullah Öcalan'a, P K K'ya, bak P K K diyorum ha.
Sen ölümü destekliyorsun.
Abdullah Öcalan terörist başına kim heyet gönderdi lan?
Hani dur geçen
Kim gönderdi söyle bana.
Atatürk, bir dakika, ülkenin hele beni dinle, ülkenin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi geçen bir önceki turda taşlandı. Ellerinde Türk bayraklıyla taşlandılar ya. Kurucu ülkeyi o kurmuş. Ülkenin başında yani şu anda odur, değil mi?
Sen C H P'nin Kürtlere zarar verdiğin kadar hangi hangi sen niye şu an destekliyorsun madem öyle?
Ben biliyorum, ben biliyorum ama kimse Erdoğan gibi vermemiş.
Sen niye destekliyorsun?
Ben bu zulmün, bu zulmün bitmesini istiyorum.
Bana onu söyle.
Dayı cebinde kaç para var ya? Ben telefonu
otuz sene, otuz
Sen Van
Kapısına gittin mi?
sene,
katliamını hatırlıyor musun?
Sen hiç Habur sınır kapısına gittin mi?
otuz sene önceki insan gitti gitti.
Habur'da hala Kürtleri dövüyorlar. Hala Kürtlere küfrediyorlar. Senin Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'nın hala Kürtlere eziyet ediyor. Hala bizi sömürüyor. doksanlar, doksanlar, doksanlar bizim, doksanlar bizim faili meçhulümüzdür.
Yo nasıl ne yapmış ya? Bura hayat bırakmamış hayat. Bak burada, burada o kadar genç.
doksanlar
Burada bak, bak burada o kadar genç genç insanlar var.
Tamam abi. Abi herkesin herkesin
babasının bostanı değil.
Yok yok biz konuşuyoruz.
görüşüne saygı duyarım.
Babasının bostanı
Ama
Hani dur ben sana bir
değil.
abi eskiyi de unutmayın bak.
şey söyleyeceğim. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bizim dilimizi bize veremezsiniz.
Bak şimdi burada o kadar genç insanlar varız.
En bir nakin en bir dikin.
Evleneceğiz. Kapı sekire evleneceğiz, evleneceğiz.
Ciyeta hoş ettin memur, memursun, işin hoştur, keyfin
Oğlum hele bir dur. Bak biz evleneceğiz, evlenemiyoruz.
Arkadaşım ne alakası
yerindedir.
Amcaoğlu.
var ya?
Oh, bostandan
Bu dakika.
Dolar olmuş yirmi milyon.
salla.
Altın
Ya
Bostandan salla.
olmuş.
sen dolara ne bakıyorsun arkadaş ya?
Kuru biz evlenemiyoruz. Kuru biz evimize ekmek götüremiyoruz.
Te Kirmancan dik Kurdi.
Et kurmancım.
Te Kirmancı.
Ya ey, ey,
İyo te A K
Çok
ey, ey.
P'li bi
Ne demek?
ormancı ya.
İyo te A K P'li bi ez te tev de herin diye em her ducu teröristin.
Kuru evde, evde ekmek yok evde.
Şube. Hayır öyle bir şey yok. Eskiden vardı o.
Ekmek yok, ekmek, ekmek.
O eskiden vardı.
Ne eskiden hala var.
O eskiden vardı. Hayır.
Sen gel Cizre'ye gidelim, gel Silopi'ye gidelim, gel İdil'e
Irkçılık, ırkçılık.
Amcaoğlu,
gidelim.
Her yere gidelim.
sen şart işte.
Her yerde var.
Her şey bu.
Türkiye'nin her yerine gidelim.
Irkçılık, ırkı geçti, Kürt Türk'ü geçti, artık kendi Türk bayrağına bile saldırıyorlar. Boş bu ayakları geç.
He, biz onu söylüyoruz.
Kuru kim saldırdı? Erzurum'da kim saldırdı?
Kuru AK Partici hariç herkes terörist.
Ben mi saldırdım? He?
Erdoğan'ın zihniyeti
AK Parti hariç herkes
En büyük terörist
doksan zihniyeti.
terörist adam.
Erdoğan'dır abi.
Erdoğan'ın zihniyeti doksan zihniyetidir.
Onu destekleyen de teröristtir.
Şimdi bu bu
Büyük terörist de sizsiniz.
Siz
ülkenin
En büyük terörist, en büyük vatanı satan, şeker fabrikalarını satan, tekeli satan, her yeri kurumlaştıran en büyük teröristsiniz.
Erdoğancılardır.
Amerika'ya burayı siz sattınız. Amerika'ya ben mi sattım?
Yo yo bunlar Katar'a sattı.
Sen Katar'a sattın, Dubai'ye sattın.
Katar daha zengindir.
Senin Arapların geldi benim evimi alıyor. Tamam mı? Kanıtlar nedir ya? İmamoğlu diyor ki bundan yüz otuz bine sattığı şeyi üç ay sonra geldi üç milyona sattı.
Ulan,
En büyük hırsız senin Erdoğan'ındır, senin milletindir, senin desteklerindir.
ulan tank palet fabrikanı sattın Katarlılara, daha ne yapacak?
O yüzde kırk dokuz var ya, o yüzde kırk dokuz bu ülkenin salağıdır. Ama ben bunu kabullendim.
E ama
Ben bunu kabullendim. Ben bunu kabullendim.
Salak yani hakaret etmeyi.
Umut, bu ülkenin akıllıları salaklarından daha azdır.
bir dakika bir dakika ama güzel kardeşim.
Biz akıllılar azınlığız. Biz akıllı insanlar en az olanız. Siz salaklar bizden daha fazlasınız.
Ama sen bir dakika.
Siz aptallar, benim umudum yok. Ben sandığa gidip, sandığa gidip, sandığa ne haval, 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 bana haval dedi.
Haval tu hakaret ki. Haval. Sakin be haval, sakin be. Sakin be.
Haval kelimesi terörist kelimesidir.
Sakin.
Sizin nezdinizde.
Bir dakika canım, bir dakika bir dakika.
Sizin nezdinizde.
Ben, ben daha düşüncemi söylemeden sen bak işte bir şey sana söyleyeyim.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bak korkmuyorum.
Bak seni dinledik.
Bak korkmuyorum.
Sen dinledik.
Korkmadan bir şey söyleyeceğim.
Kimse kimseden korkmuyor. O
En büyük hırsız Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Sakin be.
Hatırı ve teva.
Sakin be. Şimdi hanımefendi doksan yıllık bu cumhuriyetin bu Türklere verdiği en büyük zarar bu Kemalizm zehrini zehrini Kemalizm zehrini e, bu ülkenin Türk bu ülkenin Türklerine empoze edilerek damarlarına enjekte edildi. Ne yazık ki bu Kemalizm zehrini artık bu ülkenin muhafazakarların da Kürtlerin de e, bu misliyle var. Peki bu Kemalizmin en büyük zehri neydi? Benden olmayan benden değildir. Yani öyle söyleyeyim. AK Partili gibi düşünmeyen hain oluyor veya H D P gibi düşünmeyen hain oluyor. Bu kısacası bize yapılmış bu en büyük kötülüktür. Biz bunlara bakın dediler ya bugün arkadaş dedi ki e, bütün kitleye hakaret etmek. Zaten bu e, başlı başına bir saygısızlıktır. Bizim hepimiz birbirimize tahammül etmek zorundayız. Geli e, biran un tev idid mala ve da sorun heyan tına. Un xop xo, unu bre xo, un dibine nereye ne bine nereye? Ha, un dibine nosa. Peki bir dakika. Bir dakika.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Türkçe konuş, biz de anlayalım.
Ha Türkçe haklısın. Peki peki güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Sen nerelisin?
Ben Eskişehirliyim.
Eskişehirlisin. Ne hikmetse doksan yıl boyunca bu ülkenin, bakın Erdoğan'ın dünya kadar hatası var. Sevelim sevmeyelim. Şimdi konumuz Erdoğan değil, hemen onu ötekileştirmeyelim.
Ben Erdoğan'dan bahsetmiyorum.
Bir dakika, doksan yıl boyunca Kürtçe konuşalım, evet.
Ben Türkçe Türkçe.
doksan yıl boyunca bu ülkenin bu ülkenin hangisi iktidarda olursa olsun bu ülkenin yüksek e, askeriyesi, bürokrasisi Kemalistlerin elinde miydi değil miydi?
Değildi.
Peki Kemalizmin kurucusu kimdir? Munis Tekinal, Kahen Moiz'dir. Siz siz bir dakika, siz doksan yıl boyunca Şeyh Said'i astınız.
Neydi? İngiliz ajanı dediniz. Siz Dersim'de, evet ne yazık ki ne yazık ki bize doksan yıl boyunca tam yüz altmış yıldır biz Kürtlere reva görülen şudur.
Ya yüz altmış yıldır sen ne biliyorsun? yüz altmış yıldır yaşıyor musun sen?
Sana Salih'i söyleyeyim, bir dakika dur. Hanımefendi birbirimizi dinleyelim. İlk Kürtlerin ilk isyanı bin sekiz yüz altmış üç, bin sekiz yüz altmış üç, bin sekiz yüz altmış Mir Bedirhan.
Ben anlamıyorum, dinlesem anlamıyorum.
Bak Koçgiri'de yüz bin insan, yüz bin insan katledildi. Ne yazık ki bakın şunu da söyleyeyim.
Kim kim katletti?
İşte size dediğimizin bu Kemalizmin zehri. Bu ki, Kemalizm işte ne olduğunu ne
Kemalizm ne ne?
Sen diyorsun Kemalizm şu anki şu anki belki eski yönetimi şey
Kemalizm ne? Mustafa Kemal Atatürkçülük, tamam mı? Mustafa Kemal Atatürkçülük bu Türkiye'yi kuran insan değil mi?
Bir dakika, bir dakika. bin dokuz yüzlere gitmene hiç gerek yok, tamam mı? Bir
Şu an
Şimdiye gelelim.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
iki bin yirmi üçte yaşıyoruz. bin dokuz yüzleri niye anlatıyorsun?
Hayır hayır, tarihten geliyorsan yanılıyorsun.
Sen ona bak. Söyle kimse bir şey alamıyor.
Buraya bak, buraya bak sen. Koçgiri'den bahsediyorsun ya.
Kimin alım gücü kalmış?
Koçgiri, Zilan'dan, Kemalistlerden bahsediyorsun sen ya. Peki Roboski ne? iki bin on birdeki Roboski ne?
Ne diyor bu, anlamıyorum ben.
He.
Roboski hemfikirim seninle. AK Parti'nin yüzleşmesi gereken bir konudur.
E? AK Parti demedim ben. Bak Roboski ne?
Şşş, bir dakika bir dakika. Bak Tahir Elçi
Roboski ne?
Sen kimi savunuyorsun abi?
olayı diyorum. Ben kimi savunuyorum ya?
Roboski.
Erdoğan'ı mı savunuyorsun?
Yani ben illa birisini savunmak
Neyi savun?
Türkiye'nin ağzına
zorunda mıyım?
Yo yo yüksek.
tükürdüler. Sen hala Erdoğan'ı mı savunuyorsun? Her şeyi çalıyorlar.
Ya arkadaş.
Suriyelileri basıyorlar, oy alıyorlar, oy çalıyorlar. Ekmek olmuş on lira, sen hala Erdoğan'ı savunuyorsun. Geleceğimle oynuyorsunuz, farkında mısın? Üniversite mezunları bile şey yapamıyor, iş bulamıyor. A yüz bire bile üniversite mezunu istiyorlar, farkında mısın?
bin dokuz yüzlere gitme, gitme, yirmi birinci yüzyıldasın ya.
Tayyip bu hele git burada bak, her yerde diyor işe aranıyor. üç bin dört bin lira maaş veriyorlar. Hele gelsin zabıtalar denetlesin.
Sen dört yüz lira geçer.
Arkadaş.
Ya kira olmuş on bin lira, sen hala neden bahsediyorsun ya?
Bakın arkadaşlar ben gülü gülistanlıktır.
Bu Tayyip asmak lazım, asmak lazım.
Ben şu anda şu anda ben bir şey sana söyleyeyim. Ben bir tane parti ismini şunu veya bu dedik mi? Şu dedik mi? Ben şunu tabii ki sizinle konuşayım.
Benimle konuşur musun? Benimle konuşur musun?
Çok hanımefendi çok güzel. Ne her ne hikmetse, her ne hikmetse ee, fazla değil.
Teşekkür.
Biz sadece bir gün Ayman Güler C H P'nin iki bin on altı yılına kadar e, genel başkan yardımcısıydı.
Şu andan bahseder.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Geçmişten bahsediyorsun, saçmalıyorsun.
Şu anda, şu anda, şu anda bak saygısızlık yapıyorsun.
Geçmişten bahsediyorsun.
Ha?
Evet.
Niye? E çünkü gerçek, çünkü
Sen az önce katliamlardan bahsettin. Kobani'den niye bahsetmedin?
kimi?
Kobani'den niye bahsetmedin?
Canım benim, Kobani'de işin biliyor musun nedir? Bir dakika, Kobani'de, Kobani'de ölen de, ölen de öldüren de Kürt oldu. Bak Roboski, bir daha söylüyorum sana. Roboski devletin, AK Parti'nin yüzleşmesi gereken bir konudur diyorum. Daha sana ne diyeyim ya? E, e çünkü bir şey sana söyleyeyim.
Bugünün konuşmuyorsun. Sen bu gençlerin geleceğini söylemiyorsun.
Z kuşağı diye bir şey kalmamış abi. Z kuşağı diye bir şey kalmamış.
Sen kalkıp gitmiş diyorsun ki yok e, bilmem ne katliamı, şu katliamı, bu katliamı.
Millet üniversiteli adam adam ben simit satıyorum. Bak ben simitçiyim. Ben gece ben gece sekizden sabah dokuza kadar simit satıyorum.
Adam Kur'an dini oynuyor, sen onu söyle.
Ben otuz milyon kırk milyon para kazanamıyorum. Ben ben evliyim, dört çocuğum var. Ben, ben geçimimi yapamıyorum. Kim bana karşı çıkacak? Kim bana benim sesimi duyacak? Hadi duysun.
Bu hükümet düşsün hadi abi. Düşsün.
Haklısın, ben sana bir şey demiyorum.
Ben gece ben sabaha kadar ben sen neyi savunuyorsun?
Ama neyi savunuyorsun?
Sen sen daha sen neyi savunduğunu ne neyin ne savunduğunu bilmiyorsun abi.
Ama şunu sana söyleyeyim. Arkadaşım bir dakika. Ben şunu diyorum bakın güzel kardeşim. Ben diyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P zihniyetinin dostluğundan ise ben Erdoğan'ın düşmanlığını daha makbul bulurum.
Din düşmanlığı daha iyi.
Ha daha daha makbul bulurum. Çünkü bir şey sana söyleyeyim. Senin düşmanın da şerefli olmalıdır. Ya Kemal Kılıçdaroğlu kendisi inanıyor mu? Kendisi kendisi inanıyor mu ya? Ya kendisi dişe değil, dişe değmiş bir tane projesi var mı ya?
Dene bir, bir dene bir. Bir dene. Bir dene.
Var mı? Bir tane söyle, bir tane, bir tane.
Ya bir dene dene. Ya bir de gelmedi ki deneyelim. Bir deneyelim. Bir dene.
Bugün kendi bir dakika.
Geldi mi ki? Geldi mi ki? Geldi mi ki? Bir gelsin dene. Yanlışsa onu da tekmeleyelim. Ya sen daha görmemişsin ki adamı. Görmedin, dereyi görmeden paçayı sıvıyorsun. Bir gör onu. Kötüyse onu da tekmeleyelim. Hiç sıkıntı değil. yirmi yıldır sana ne faydası var? Ha bilmiyorum, belki sen büyük ihtimalle kadro almışsındır. Ee, ya da beklentin vardır. O yüzden konuşuyorsundur. O ayrı konu. Ona da saygı duyarım. Sıkıntı yok. Ama bu gençlerin günahına girmeyin. Gençlerin günahına girmeyin. yirmi yıldır, yirmi yıldır. Yazık, günahtır.
Peki güzel kardeşim.
Günahtır. Allah'la yüzleşeceksiniz. Siz bu dünyayı konuşuyorsunuz.
Ben, ben de size şunu diyorum. Bir dakika.
Ahiret aklınıza gelmiyor. Elinize Kur'an'ı alıp da öyle meydanlarda sallamakla olmuyor bu işler. Dini kullanmayın. Siz İslamiyet, İslamiyet deyip bu gençlerin geleceğiyle oynuyorsunuz. Bu gençlerin bütün günahı sizlerin boynunadır. Buna emin olun. Serçava.
Asar Çavan. O az önceki arkadaş dedi ya bunlar salaktır. Cüneyt Özdemir AK Parti'ye ve Tayyip Erdoğan'a çok muhalif bir. Buyurun açın arkadaşlar, hepinizin elinde hepinizin elinde akıllı telefon var. Dedi ki bize diyorlar ki biz bir aday sunacağız, siz de eşek gibi gidip vereceksiniz. Bakın şunu dedi. Kürdün.
Orijinal kurmancı hatam goy xwadadını.
Ha onlar orijinal kurmancı.
Ama orijinal hatam goy xwadadını.
Bir dakika, bir dakika canım kardeşim. Bak size söylüyorum. Şimdi siyasetten bu kadar uzak. Ben sadece şunu size belirtiyorum. Bugün H D P'nin normalde İstanbul'da on dört ile on altı milletvekili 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 çıkarabilme potansiyeli vardı. İçinde kaç tane Kürt var? Ben sana söyleyeyim mi? İstanbul birinci bölge. Sırrı Sakık Adıyamanlı. Keziban Konukçu. Pardon, Sırrı Süreyya Önder. Adıyamanlı Türk. Keziban Konukçu Sodep. Hakan Öztürk Marksist Leninist. Turgut Öker Sivaslı. Beşinci sırada Dersim Dağ'dır. İstanbul ikinci bölge. Cengiz Çiçek yok. Özgül Saki.
Bağırınca haklı olmuyorsun. Bağırınca haklı.
Zonguldak.
Abi güzellik de burada. Her ırktan, her dinden, her şeyden insanlar var orada.
Hasan Kaya Cemal.
Bu eleştiri değildir.
İstanbul'du.
Bu eleştiri değil.
Ne demek istiyor bu?
Çiğdem Kılıçgün.
Ve bağırınca haklı olmuyorsun.
Ama bir...
Lütfen sessiz konuş.
Ne demek oluyor?
Bağırınca haklı olmuyorsun.
Ama sen az önce hakaret ettin.
Ben kime hakaret ettim?
Bana ettin.
Sen ne, ben ne dedim sana?
Ben ne dedim sana?
Şimdi Celal Fırat, Cemil Güngören, Kemal Kerem Fırtına.
Abi bu ne demek o? Bunu açıklaması buyur abiciğim.
Bu ne demek oluyor? Ben sana açıklamasını yapayım.
Sen milleti gaza getirmek için gelmişsin.
Bir saniye dur. Abi abi dur abi dur.
Anladım, defterden konuşuyorsun. Tamam.
Bak bunlar iyi bir şey farkında.
Tamam, sen not almışsın.
İyi bir şey bu.
Sen özene bezene gelmişsin buraya.
Her milletten insan olması iyi bir şey.
Bu gençlerin başını belaya sokmak için gelmişsin.
Evet.
Konuşsunlar ki başları belaya girsin.
Ben sana hiçbir şey demiyorum, sadece yazıklar olsun amca.
Sen e, belli oluyor, yazık kime yazıklar olsun. Sen bu gençlerin geleceğiyle
Olsun gerçekten.
Müslümanız değil mi?
Evet.
Sen H D P ağzına aldın değil mi? H D P ağzına alan bir insan H D P'yi iyi tanımalıdır değil mi? İyi tanımalı. Bakın kusura bakma, H D P diyor ki, bak diyor ki eğer biz Müslümansak gel Kur'an-ı Kerim'i biz hakim yapalım.
Ve sen Müslüman, Müslüman bir insan olarak hırsızları
Niye kabul edilmedi? Niye kabul edilmedi? Haklısın ama burada haklısın deme. Burada toplu, her yerde bunu söyle. Sadece burada geçmiyor. Eğer sen haklı buluyorsan sadece burada haklı. Müslümansak Kur'an-ı Kerim'i o zaman koy ortaya. Biz H D P bunu ortaya koy, siz kabul etmediniz.
Arkadaşım.
Sen buraya milleti provoke etmeye gelmişsin.
Bir saniye dur.
Ben sana açık ve net.
Abi döner misin oraya? Kurban olayım bak.
Gaza getirip milleti konuşturmaya çalışıyorsun.
Mevcut hükümeti savunanlar için bunu diyorum. Bak. Arkadaşım dur. Bu ülkede kırk beş tane çocuğa, çocuğa tecavüz edilmedi mi arkadaşım?
edildi.
Bunu savunan kim oldu?
Erdoğan. Evet.
Onun da şey, Adalet Bakanı savundu bunu. Sa şu anda seni şu anda e, makul görmedin H D P. Onay vermedi mi kardeşim, bunu araştıralım. Araştırmadılar. Nerede bakarsan alay tutacaklardı önerge geçmedi diye. Birkaç gün önce patlama olmadı mı arkadaşım? H D P önerge vermedi mi? Araştıralım. Kimle olaylar reddedildi? Mevcut hükümetle. Bu değil mi arkadaşım?
Bir şey söyleyeyim.
Biraz dürüst olalım, dürüst.
Kendisi Müslüman bir insan olarak gelmiş burada hırsızları savunuyor.
Gel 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 abi gel gel.
Müslümanlığıyla övünüyor değil mi burada? Kur'an'dan bahsediyor, imandan bahsediyor, dinden bahsediyor. Ama bunu yaparken de hırsızları, dolandırıcıları savunuyor. Bizim hayatımıza, bizim hayatımızı mahvedenleri savunuyor burada.
Savunacak bir tarafı yok arkadaşım ya.
Dinden bahsediyor ama hiçbir şekilde doğru dürüst iş yapanları savunmuyor. Dürüstleri savunmuyor. Yalan söyleyenleri, hırsızlık yapanları, dolandırıcıları savunuyor. Gel, gelsin o zaman Müslümanlıktan bahsetmesin. Kendisi adam akıllı Müslüman bile olmuyor bunu yaparak. Sürekli yalan söyleyen, dolandıran, hırsızlık yapan insanları savunmak Müslümanlık değildir bana göre. Ve hiçbir şekilde de Kur'an'a uymuyor. Gelmişsin benim burada namusumdan da bahsedemezsin sen. O yalan söyleyenleri, dolandırılan, dolandırıcıları savunarak benim namusumdan da bahsedemezsin burada. Bu kadar.
Bu ülkede en büyük adalet arkadaş, en büyük sorun adalettir. Efendime söyleyeyim e, ekonomidir. E, şu anda içinde bulunduğumuz şu anda o kadar olan mültecilerdir. Adalet bu ülkede sağlanmayınca bu hiçbir hiç kimse düzelemez arkadaşım.
Adaletin mazlumu koruması lazım, zalimi değil. Şu andaki mevcut hükümet arkadaşım maalesef zalimi koruyor. Çocuk tecavüz, tecavüz edildi.
Tecavüzleri
Roboski'de insanlar katledildi. Bu kadar patlamalar oldu. Hani bunun failleri? İstanbul'da kimler öldürüldü? E, Tahir Elçi öldürüldü arkadaşım ya. Nerede bunun failleri? Yani insan canı bu kadar mı ucuz? Bu kadar mı ucuz hakikaten ya? Bu kadar tutuklamalar, bu kadar ekonomist, yazar, gazeteci. Yani olamaz öyle bir şey arkadaşım ya. İnsanların tepki vermesi lazım buna. Yanlış nedir biliyor musun? Yanlış biz tepki vermediğimiz zaman maalesef adaletsizliğin bir sonrası geliyor. Gerçek budur. Uyanalım, ne olur uyanalım. Kendimiz bak Türkiye'nin en büyük parası iki yüz T L. Bir kilo et alamıyorsun. Yazık günah ya. Hangi ülkenin en büyük parasıyla bir kilo et alınıyor? Biraz uyanın arkadaşlar. Kolay gelsin.
İkinci turda seçim olsa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Biz önce e, her şeye rağmen insanlık istiyoruz. İnsanların değeri ve insanların hak ve hukuk istiyoruz. Adalet istiyoruz. Yoksa e, adalet zalimlerin tarafı olmaması lazım. Adalet herkese eşit olması gerekiyor. Biz adalet istiyoruz. Kim adaleti getirirse biz onu destekleyeceğiz.
Adaleti kim getirir sizce bu ülkeye?
Herkes elini vicdanını koyarsa adaleti kim getirir herkes bilir. Herkes yirmi bir yıldır neye gelip neye geçtiğini herkes elini vicdanını koyarsa görürler. Hani herkes kör değil. Herkese des gözü top topluma sorsa herkesin gözü var değil mi? Herkes görüyor. Herkes diyecek arkadaşım ben her şeyi görüyorum. E madem ki görüyorsanız elinizi vicdanınıza koyun. Vicdanını rahatsa istediğin kişiye ver. Ama zalimlere değil adalete ver, adaleti savunun. Binlerce insan iki kelime konuşmuş diye adam cezaevinde yaşıyor. Binlerce insan şu an yargılanıyor. İki karton sigara içer, beş kilo çay içer adam yargılanıyor. Bu adalet midir? Bu değildir. Adalet nedir? Zenginlere, zalimlere adalet var ama garibanlara adalet yok. Bu yanlıştır. Adalet herkese eşit olacak. Reis-i Cumhur'a da eşit olacak. Dağdaki çobana da eşit olacak. E maalesef adalet yok. Adaleti istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Adalet gel.
İkinci turda neden bir cumhurbaşkanı seçilmedi sizce? Birinci turda.
Birinci turda seçilmedi. Halk elini vicdanına koymadığı için seçilmedi. Bence bu ikinci turda herkes elini vicdanına koyarsa seçilir.
Birinci turda bir hile oldu mu sizce?
Vallahi bir şeyler döndü ama ne olduğunu biz çözemedik. Bir şeyler var, bir şeyler döndü ama çözemedik neydi ne olduğunu. Çünkü ekran seçim kurulu dedi ki biz saat dokuzda şey açacağız. Ben hani hiçbir siyasi partinin propagandanı ben yapmıyorum. Hayır dediler ki, dediler ki saat dokuza açacağız. Saat yedide açıldı. Erdoğan'ı yüzde altmış gösterdiler. Kılıçdaroğlu yüzde kırktan aşağı gösterdiler. Daha sandık açılmamış. Bir adalet, bak biz diyoruz ki adalet. Kim olursa olsun adaleti savunun. Herkes adaleti savunsun. Hiç kimse iki kuruş para ben aldım bu adam bana menfaat verdi diye vicdanınızı satmayın. Vicdanınızı